Merhaba arkadaşlar, kanalıma bugünüme hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Beni sorarsanız iyiyim çok şükür. Ee, Allah herkese iyilik versin. Ee, bugün bu güzeli çiçeklerin temizliğini yapacağım ve buradan çıkaracağım arkadaşlar. Büyük bir saksı düşünüyorum. E, dikmeyi düşünüyorum. Burada bayağı oldu. Yani camın önüne koyamıyorum. Kırılıyor çünkü. Bu bahar ayında da bunların dikimlerini yapmayı düşünüyorum yavaş yavaş. Size de bugün göstereyim istedim. Bu güzel tekrardan çiçek açtı. Bakın maşallah. Bakın çok güzel. Bu sefer çiçeklerini çok iri verdiği için kesesim gelmedi arkadaşlar. İri iri. Bakın. Ee, bu kamp ateşim de burada bayağı yayıldı. Bunu buradan kaldırmak. Bunu da istiyorum. Ee, yani şunu, şu kötü oldu. Nedense su almadığı için hastalandı gibi bir şey oldu. Kökten yeniden filizler verdi. Bunu da keseceğim, temizleyeceğim. Size bugün bu güzelleri biraz göstereyim, renklenmelerini ve şu güzeli temizlik yapayım istiyorum. Bakın. Çünkü o içeridekileri de büyütmüyor arkadaşlar. Biraz küçük kaldı, bakar mısınız? Ee, bu baldi de burada. Aslında rengi farklı bir baldi. Çünkü şu baldiyle aynı değil arkadaşlar. Bakın. Bu baldiyle aynı değil. Biraz ışık yok. Karanlık balkon arkadaşlar. Camın önünde yapmıyorum. Aslında orada mı yapsam ya, boşaltıp. Baldenin çiçekleri tekrar tekrar açmayanlar açıyor. Bakar mısınız? Bu da çok tatlı bir çiçeği var. Bu Grapton'un da tatlı bir çiçeği var arkadaşlar. Bakar mısınız? Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Önceki videomda fazla olanları satmak istediğimin sebebi, çünkü hani bunu nereden aldınız diye soran arkadaşlar var. O yüzden almak isterse diye ben fazlalığımı satmak istedim. Hani kargoyu öder diye. Hani çok böyle çiçek üretip de sürekli satış yapmıyorum. Sadece yakınlarım alırsa öyle veriyorum. Bakın. Biz de zaten sürekli tür almaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Ama işte ben bu ara bu sene biraz kendimi kısıtladım.
Çünkü e, yer bende sıkıntısı çok. Ya sığdıramadım arkadaşlar hiç. Balkonumu yerleştiremedim düzgün. Yer yapacağım artık. Bakalım. E, çiçekleri de çok seviyorum. Bırakıp kıyamıyorum, atamıyorum arkadaşlar. Bakmayan da anlamıyor tabii ki. E, hani bir olur iki olur diye düşünüyor kendince ama e, biz e, çiçek e, kanalları olanlar zaten biliyor arkadaşlar. Hepsi ayrı bir tür. Hepsi ayrı bir e, sevgi. Hani bundan da olsun, bundan da olsun deyip de almayı yapıyoruz yani. Gerçekten doyamıyoruz gibi bir şey yani. Bu güzelliklere de doyulmuyor bence. O kadar kolay değil bakımı da arkadaşlar. Şimdilik kesime başlayalım. Bu güzelleri kıyalım. Çünkü e, rozetleri büyük olsun diye biraz gücünü aldı benimkilerin. Küçüldü rozetleri arkadaşlar. Renkleri e, aydan aya renkler değişiyor. Üşüdükçe arkadaşlar yer konumuna göre renkleri değişiyor. Toprağın e, asitik oranına göre renk değişimi oluyor. Her sukulent aynı değil. Bazen graptolara bakıyorum, arkadaşınki başka, benimki başka. Çünkü toprak e, karışımında da oluyor bunlar. Yer konuma göre de oluyor arkadaşlar. E, işte baktığın e, şekle göre de oluyor yani. Rengi de olsun, e, büyüklüğü, bakımı farklı olabiliyor arkadaşlar. Çiçek açması da öyle. Benimki sürekli işte bayağıdır açıyor. Ee, bakın bu tomurcuklar kalsa da alacağım çünkü birazcık kendine gelsin, bayağıdır çiçekli. Şunları şuradan almak istiyorum. Dipten kesmiyorum çürümesin diye arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Bakın. Mecbur hafifleyecek. Sonra da başka saksıya dikmeyi düşünüyorum. Çiçekleri de güzel görünüyor ama biraz da gelişsin istiyorum. Bir dahaki sene tekrar çiçek verecek ya da arada bunlar bazen erken açıyor sürekli. Bakın şu sukulentim sürekli açtı. Maşallah anaç olduğu için yani bir ay arayla ben kestikçe çiçek verdi. Çiçek dalı verdi. Ben bebek bekliyorum sürekli ondan. Hani bir tane daha yanından versin diye yok. Sadece onun yaprak üretimi yaptım arkadaşlar.
Tamamdır. Bakın. Çok da güzel. Kesmesini de insan üzülüyor ama bu gra-, e, graptolar e, sürekli bebek veren tür ve e, yapraktan olsun hemen gelişen bir tür. Kolay gibi, bana göre kolay. Bakın. Gördünüz mü? Sanki böyle şey kaldı. Bakın. Arkadaşlar, e, bu arada hem de sohbet edelim. Böyle hmm, ben biraz geç dönüyorum diye videolara geç dönüyorum diye hani e, dönmüyorum değil. Bütün destek veren arkadaşlarıma dönmeye çalışıyorum. Çünkü e, zamanım olmuyor. Bazen çocuklarım hasta oluyor. Doktora git, işte okul sorunları derken e, yani başka bir şeyler daha e, yapıyorum. O yüzden zaman geç de olsa, hani on ikide olsa birde olsa e, dönebildiğim şekilde hep dönüyorum. En az e, bir gün geciktiriyorum e, dönme konusunda arkadaşlar. Hani bu yüzden hani şey yapmayın, e, desteksiz bırakmayın arkadaşlar. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle. Çünkü daha bunu da kessem mi acaba diye. Böyle. Kıyayım bunlar acaba. Yeni çıktı bunlar çiçekleri. Kalsın arkadaşlar. Onları da sonra keserim ama bu graptoyu temizlemek istiyordum. Bunu da sonra keseceğim. Bir de bunu temizleyeceğim arkadaşlar. Bu çok kötü oldu ya. Temizleyeyim, durduracağım burada. Çünkü telefonum tutan yok. Bir de benim tripod falan yok arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bunu kestim. Bakın bu kökten. Tekrar zaten verecek. Bu biraz arsız. Hemen büyüyen bir tür. Bu da çöpe gidecek arkadaşlar. Böyle. Bu saksıyı biraz size göstereyim. Buradaki bebeklerim biraz gelişti. Güzel oldular. Bakın lilacinalar bunlar. Pembe olan lilacinalar. Bakın. Bunun çiçeğini görmek istiyorum. Bayağıdır hiç görmedim ben bunun çiçeğini. Ee, aslında merak da ediyorum arkadaşlar. Ondan sonra kesim yapacağım. Zaten zor büyüyen bir tür. Bakar mısınız? Şey, bu kivini de kesmek istiyorum ama arkadaşlar biraz daha kalsa mı? Keselim mi?
Keselim mi istiyorum ama arkadaşlar çok da güzel ya. Biraz kalsın zaten keseceğim buradan diye düşünüyorum ama belki de bir dahaki videoda kesmiş olacağım. Yani keseceğim. Buradan kesilecek arkadaşlar bu kökten. Bakın. Bu güzelin de yeni açtı çiçekleri. Bu da kalsın biraz. Bununki de güzel grapto gibi. Yani çünkü çok ıslandılar. Yağmurda birkaç sevdiğim türü kaybettim arkadaşlar. Ne yapalım, can sağlığı olsun, tekrardan alırız. Böyle. Bakın. Şık. Bakın çok güzeller maşallah. Bunu da semper e, saksısı yaptım arkadaşlar. Bunu da teyzeden getirdiğim ceylan gözleri inşallah istediğim bir renktir. Bakın öyle açmadan verdiği için teyzenin bahçesini çekmiştik arkadaşlar. Bakın bunu da çiçekli koymuştum. Köklenmiş ee, çiçek dalı arkadaşlar. Çiçek dalları da kökleniyor. Bakın. Aman geri koyamadım. Böyle sukulentlerim. Çiçekli olanları gösterdim. Bakın bu da çiçekli. Bunun da çiçeğini görmek istiyorum. Bakın. Aşkın gözyaşları. Ee, daha yeni yeni kendine geliyor arkadaşlar bunlar. Şu e, verikata olan. Bakın. Bu saksıyı yeni diktim. Bakın. Ee, solucan gübresiyle diktiğim. Bakın yeni diktiğim saksım. Solucan gübresi karışımlı toprak yaptım arkadaşlar. Siyah toprakla. Ee, buna hepsine böyle koydum. Bakın e, biraz çiçekler kendine geldi. Bütün e, e, sardunyaları da koydum. E, videomda da söylemiştim. Ve e, yağmur altına hepsini tek tek koydum arkadaşlar. Çok güzel e, yağmur suyuyla da onu toprağa işledi. Yani bu bahar bakımımda böyle oldu. E, sadece sukulentlerimi arkadaşlar e, bugün bakımını yapmak istedim. Çiçeklerini almak istedim. Şunları, büyük olanları, bu, bu saksıya sığmayan bu büyük olanları arkadaşlar, böyle aşağılara sarkanları biraz E, hafifletmem lazım. Yani bu büyük olanlar, e, saksıyı dolduranlara arkadaşlar şöyle bir saksıyı dikmek istiyorum. Tek olacak. Tek dikilecek sürekli. Şunu da aynen. Bu, bunu da dikerim belki. Ama bu yerinde sevmiş aslında. Her dakika renkli duruyor. Bakın toprağını sevmiş. Çünkü bu da aynı toprağını sevmiş. Arkadaşlar bakın. Bu da sarı buz çiçeği. Ee, geçen yıl diktiğim saksıda. Bakın. Ve letizyalarım arkadaşlar. Yani bu kivi de burada kalacak. Ee, bakın diplerine, topraklarını aynen öyle yaptım. Yumuşak toprak koydum. Bakalım. Ee, tekrar bir sukulentler diktim, bebekler diktim gelişsin diye. Böyle bakın. Bir maşallah diyen herkese de çok teşekkür ederim. Bakın. Böyle. Buradan bu kadar olsun. Dikimlerimde videolarımı tekrar size tek tek çekmeye çalışacağım. Şunları sökümünde arkadaşlar. Şimdi saksıyla e, toprak hazırlamam lazım. E, bahçe toprağı da düşünüyorum. Çünkü bunlar kuvvetli olsun diye biraz içine karışımlı. Onları ayarladım mı arkadaşlar dikimlerim tek tek başlayacak. Belki haftaya, bilemiyorum. Böyle. Bu kadar olsun arkadaşlar. İzlerseniz, takipte olursanız videolarımdan haberdar olursunuz. Ama şuradaki bildirim ziline basıp videomdan sürekli haberdar olursunuz arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.